Herkese merhaba. Bugün İrlanda'da günlük hayatta en çok ihtiyacınız olan on ekipmandan bahsedeceğim. Hadi başlayalım. bir numara. Soft shell mont. Yani ben Türkiye'de bunu çok kullanmıyordum. Normal montum vardı. İstanbul'da da dört mevsim dört mevsimdir. İrlanda'da dört mevsim var. Ama Türkiye'den tek farkı dört mevsimi aynı gün içinde yaşıyor olmanız. Sabah kalktığınızda hava serin oluyor. Öğlen hava ısınmış oluyor, terlemeye başlıyorsunuz. Öğleden sonra yağmur yağma olasılığı var. Akşam kesinlikle rüzgar oluyor. Dolayısıyla bu birinci madde. Buraya gelmeyi düşünenler ya da gelip de nasıl çözüm bakacağım diyenler su geçirmez, rüzgar geçirmez ve hafif bir kalınlığı olan ince bir mont tercih edebilirler. iki numara siyah ayakkabı. Full siyah ama. Buna triple black diye de geçiyor. Su geçirmeyen Gore-Tex özellikli bir siyah ayakkabı alabileceğiniz gibi yürüyüş ve koşu için olan yine triple black bir ayakkabı da tercih edebilirsiniz. Triple black diyorum çünkü bulacağınız işte mutlaka logosu bile tercihen beyaz olmayan, full siyah markası anlaşılmayan bir ayakkabı isteyecekler sizden. Ç- patronlar böyle. Üçüncü maddeye geçelim. Bu kadar yağmurdan, çamurdan bahsettik. Su geçirmez bir çanta. Markaya odaklanmayalım. Bu arkadaş aslında beş altı yaşında falan. Ama üç numarayı da su geçirmezliğiyle kendisi oluşturuyor. dört numara. Full siyah tişört. Yine ayakkabıyla aynı sebepten dolayı çalıştığınız iş yerinde her zaman size bir çalışma kıyafeti falan olmayacak. Full siyah, üzerinde markası, logosu herhangi bir şey olmayan bir tişört almanızı isteyecekler. Bu mesela H and M'den No yedi serisi. Düz siyah, yüzde yüz koton, muhteşem. beş numara. Siyah pantolon. Bir önceki maddeyle yine aynı şekilde çalışacağınız iş yerinde muhtemelen sizden düz siyah kot ya da kumaş pantolon giymeniz beklenecek. Üzerinde yine bir marka belirtisi ya da işte çizikleri, kırçılları, kesikleri olmayan en az bir tercihen iki pantolonunuz olmasını öneriyorum. Bir sonraki madde.
Matara. Şimdi buraya gelme koşullarımızı düşünürsek, yani su elli kuruş değil abi burada. Gittiğinizde bir euro ya da iki euroya su almak yerine işte okulda zaten su sebilleri var ya da burada musluk suyu da içilebiliyor. Yanınızda bir tane mataranız olsun. Yani bunun sıcaklık kontrollü, e, termos gibi özelliği olması gerekmiyor. Su taşıyacaksınız içinde. Bir tane sahip olun. Yoksa buradan birkaç euro verip almak zorunda kalacaksınız. Matara demişken ve hani burada asıl amacımız tasarruf etmek olduğu için tabii ki çantanızda yiyecek bir şeyler de taşımanız gerekiyor. Bunun için ben böyle bir alışkanlığım yoktu aslında Türkiye'de. Burada bir zip bag aldım. Ucuz bir şey. Ama, e, işte ne bileyim sıvı akıtmayan kaplarınız olabilir ya da sandviç kabı ya da herhangi bir şey. Ama size hangisi uyacaksa, bugün evde olduğum için tabii ki içinde bir şey yok. Ona uygun bir şey almanızı öneriyorum. Devam edelim. Yedinci maddeye geldik. Powerbank. Telefonunuz ya da diğer ekipmanlarınız, işte AirPod'larınız, Bluetooth kulaklığınız olabilir ya da benim durumumda GoPro. Şarj için en az beş bin, tercihen on bin, yirmi binlik bir, e, powerbank bulundurmanız, çantanızda olması önemli. Dokuzuncu madde. Nerede benim? Bunu Decathlon'dan aldım. Çünkü dışarıda, e, yemek dediğimiz zaman yani yiyeceğiniz her şeyi yanınızda taşıyamıyorsunuz. Burada hani bu tarz bir şeye sandviç koyabilirsiniz ya da bu bir kurabiye mesela. Ama ucuza alabileceğiniz, e, yiyecekler de var. İşte bir markete girip oradan meze ya da işte bir parça ekmek falan alabilirsiniz. Yine bir iki euronun altına gelebilir ama bu sefer çatala kaşığa ihtiyacınız var. Bunu da güncel fiyatı Decathlon'da nedir bilmiyorum. Ama Decathlon'un outdoor sayfasında, bu da benim kendi eklentim, yılların emektar bıçağı ve gazoz açacağı, almanızı öneriyorum. Ve onuncu maddeye geldiğimizde tahmin edebilirsiniz. Çok gerekli görmeyebilirsiniz. Yine mevsimsel ilerliyorum kullanım koşullarıyla ilgili. Güneş gözlüğü.
Şu an Temmuz, Ağustos ve Eylül ayının başındayız. İki aydan biraz fazla bir süre oldu ve öğlen ve öğleden sonra güneş gözlüğü ihtiyaç oluyor. Bu benim düşüncem. Ha, tabii ki e, şu an listem bitti ama örnek veriyorum, cüzdan gibi hani zaten yanımızda olacak şeyleri ya da e, internet bağlantılı bir cep telefonu gibi şeyleri dahil etmiyorum. Bunlar zaten hepimizin yanında olan şeyler. Bunlar benim bu iki aylık süreçte günlük olarak sırt çantamda ya da üzerimde e, bulundurmak zorunda hissettiğim şeylerin bütünü. Umarım e, yardımcı ve açıklayıcı olabilmişimdir. Sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese selam.